XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda size diyecek tek bir şeyim var. <coughs> Evet, üzüleceğiz. Çünkü gene gariban mı gariban, acılı mı acılı bir hayat hikayesi izleyeceğiz.
En son Stu'yu izlemiştik. Çok gariban bir hayat hikayesi vardı. İşte robotta ayakları kopuyordu, sonra tekerlek takıyorlardı falan böyle. Bayağı gariban, acılı bir hayat hikayesiydi.
Ve bu sefer de 8 bitin çok acılı bir hayat hikayesi var. Bakalım Stu mu daha garibanmış, 8 bit mi, bunu görmüş olacağız. Şimdi başlıyor. Siz de alttan video like atmayı, abone olmayı, yanındaki zili açmayı unutmayın. Ve bana başka hangi karakterlerin hayat hikayesini istiyorsanız yoruma yazın bakalım. Onları da izleriz. O zaman başladık bakalım. Evet bak burada şu anda Jesse böyle telefonla oynuyor. Lay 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 lay, bak oyun oynuyor, çakala bak ya. Ama gidip bak balık oyunu oynuyor mesela. Brawl Stars oynamak varken gidip burada balık oyunu oynuyor. Üzüldü şu an, kaybetti. Aha da bak birisi arıyor şu an. Açıyor şimdi. Alo kim bu diyor. Oo Nani'ymiş. Nani diyor ki gel lan yemek yiyek diyor. Kahvaltı yapak falan takılalım diyor şu an Jesse'ye. Jesse diyor olur olur tamam geliyorum diyor. Hop çok mutlu şu an. Aha. Bir baktı ama önünde bir sürü mal var. Evet Spike var. Burada Squeak var. Çöpleri karıştırıyorlar ya bildiğin. Ve şimdi Jesse bakıyor böyle. Çalıya girsem, bomba atsam, oradan tareti koysam, Leon'u gebertsem. <laughs> Sonra Colt gelse, taretime sıksa. Bu nasıl bir hayal lan şu an? Oha, taret ikili sıkıyor. Oha, herhalde taretini geliştirmeyi düşünüyor. Squeak'in yanına geliyor bak burada diyor ki bana ver diyor bak o boruyu. Bana ver ben takayım taretime ve ikili sıksın artık. Ama Squeak diyor ki para ver diyor o zaman olmaz. Al lan diyor, bunu al. Bunu al, para yok diyor ama bunlar var. Yok olmaz olmaz. Bu lollipop verdi. Oy, Squeak eline vurdu lan, ite bak. Ve burada dürbün yaptı, bakıyor etrafa. <laughs> Mal Squeak ya. Oha ileride bilgisayar buldu bir tane. Bozuk bilgisayar. Dur diyor, gitme. Al boruyu ama olmaz. Önce diyor bana şu çöplerin tepesindeki bozuk bilgisayara getirmen lazım diyor. Acaba bozuk bilgisayar 8 bit mi? Şimdi göreceğiz. Hadi bakalım. Oha. <laughs> Karga uçuyor üstte Crow. Ta çöplerin en tepesinde bak. Uyuyor bilgisayarın üzerinde. Aha lan düştü bilgisayar. Düşüyor vallahi düşüyor. 8 bit mi yoksa bu? <laughs> Şaka yapıyorum. Tabii 8 bit çok belli yani 8 bit olduğu. Hop aha lan patladı. Bozuldu lan bilgisayar iyice. Oha. Ama Squeak onu istiyor yani. Şu an bozulduğu için tamir et dedi Jesse'ye. Ve Jesse tamirci olduğu için tamir etti hemen. Getirdi Squeak'e. Al lan diyor. Ver artık şu boruyu diyor ya. Aha boruyu verdi ama bombalı verdi. Oo Jesse geberdi. İt Squeak'e bak, Jesse'yi gebertti lan. Jesse'yi kullanmış. Vay çakal ya. Tam, tam çakal ha. Ve şimdi oyun oynayacaklar bilgisayardan. Aha bak Squeak kendisini seçti, oyun oynuyor. Dürüt düt dürüt düt. Düt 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 dürüt. Aha bak oynuyorlar ha. Hepsi oynuyor. Çok mutlular. Lou, Spike. Hepsi oynuyor orada. Bir tane aha bu ne? Ne oluyor? Bir tane çiçek çıktı yerden. Çiçeğin üzerine bastılar. Aha Jean kaçıyor Bull'dan. Bırak lan diyor. Oy ayağı kırıldı lan. Ona <laughs> nasıl çarpmış? Ayağına bakın. Oha ayağı resmen kırıldı XO ailesi. Yuh. Ya şimdi Bull ne yapıyor? Çok sinirli.
Bana bak lan diyor. Oo, bu baktı. Bu ne lan, oyun oynuyor bunlar. Nereden buldular lan bilgisayarı diyor. Hepsi oynuyorlar. Şu an resmen 8 bitle oyun oynuyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz ya? Bildiğimiz 8 bitle oynuyorlar şu an. Demek ki 8 bit bir brawler'dayken normal bilgisayarmış yani bir özelliği yokmuş. Ve şimdi o oyunda yok ettiler Bull'u falan. Bull sinirlendi. Çıkın lan dedi. Yürü git. Artistler sizi. Ben oynayacağım dedi. Seçti şimdi Bull'u seçti. Oy. Oha. Taramalı tüfeği aldı. <laughs> Aha bir saniye jetpack aldı lan. Ana bu tane jetpack oyunu var işte. Bu o. Bak bak o bir de sıkıyor aynı zamanda robotlara. Oy. Bak bak bak. Manyak ha, süper oynuyor. Squeak bırak lan diyor. Ben oynayacağım lan diyor. Benim bilgisayarım diyor. Yürü git. Kızdı bak. Bull'a bayağı kızdı. Şimdi ne yapıyor? O lan çivili tahtayla vuracaktım mal. Ama geberdi. Bull'un dövdü. Bayılttı resmen şu an. Ve Squeak'in kafası sargılı. <laughs> Lan Squeak'in kafası niye sargılı? Zaten jelibon lan Squeak. Bırakın lan diyor. Çok kızgın ha Squeak, delirdi. Lou bir şey yazdı. Bakın lan buraya mallar diyor. Acaba ne diyecek şu an yani? Plan yaptı herhalde. Bakalım. Oo, tuzak kuruyorlar Bull için. Vay çakallar. Hani Bull'u dövemiyorsak eğer diyor, bunu tuzakla geberteceğiz diyor. Ve için üstüne ne yaptı? Turta mı koydu? Al turta, yemek ister misin? Oo, Bull çok sevindi. Aha, az daha yanıyordu. O yüzden yiyemiyor. Ver dilimlendi. <laughs> Hayır. Aha oy. Bull'un resmen kafasını ısırdı lan bu tuzak. Ama saçlarına gelmiş. Bence bir şey olmadı o yüzden çok. Aha yanıyor şu an. Yanıyor Bull, çabuk oyna çabuk oyna. Resmen 8 bit falan bilgisayarmış ya. Yani normal bilgisayarmış. Oyundaki diğer brawlerların oynadığı bilgisayar. Herkes TNT kurdu Bull'u <laughs> yok etmek için. Bull bilgisayarı bırakmıyor hala. Oo, atom bombası mı patlattınız lan? O nasıl patlama? Yuh. Şimdi ne oldu? Bull oynuyor mu? Oha hala oynuyor. <laughs> Yo. Bull bırakmıyor bir türlü 8 biti ya. Oynuyor sürekli onunla. Aha su koydu içine şu an. Squeak. Sen de uy, çürümüş dondurma koydu. Ne yapıyorsunuz lan? O da çürümüş Spike çorabı koydu. Asit mi yaptınız? Ay resmen zehirli su yaptılar. Al su içmek ister misin? İç. Aha içti şu an Bull. Ne oluyor? Aha oyundaki Bull hasar yedi. <laughs> Hasar yediği için zehirli suyu püskürttü ve içmedi. Oha bütün kurtçuklar gidip Spike'ı yediler lan. Öldü mü Spike? Aha geri dirildi ama. Oo süper. O zaman Jesse de ölmüştü. O da dirilmesi lazım onun da. Nerede Jesse? Yok oldu. İntikam için gelmedi hiç. Oo meteor düşüyor gökyüzünden. Oy. Bo reisi getirdiler lan. Bombaları koydu. Bum. Sıkıyor. Buf buf geber geber. Oy. Bull'u gebertmeye çalışıyor da Bull gebermez ki. O kadar manyak ki. Kafayı bozmuş artık yani. O bilgisayarla. 8 bitle oynayacak illa. Süper özelliği bastı. Oy nasıl koşuyor. Gel lan diyor, delirdi bak. İlk defa şu an bıraktı bilgisayarı vallahi. Bull beni bir korkuttu şu an. Nasıl bırakır? Ağzını burnunu kıracak herhalde. Geldi. Oo! Mecha Bo'yu aldı havaya attı.
Mecha Bo'nun mecha kostümü patladı, gördünüz mü? İçinden Bo düştü sonra. Hop, ne yapıyor? Havaya ışık tutuyorlar. Batman. Aha. Lan Batman değil lan bu, Mortis. <laughs> Oha. Mortis şimdi uçarak geliyor. Çok iyi animasyonmuş ya. Vallahi çok güzelmiş. Mortis geliyor. Oy, gel lan buraya derken <laughs> da yıldırım çarptı da geberdi ya. Çok komik lan animasyon. Vallahi çok komik. Aha şimdi ne oluyor? Bull koşuyor oyunda. Aha bitirdi. Rekoru kırdı. Ve birinci oldu mu? Hadi bakayım Bull Reis. Bull Reis. Olamadı. Oha, ikinci oldu. Şimdi işleri bitti lan şu an. Bull çok sinirlenecek. Aha. Lan ooo, bilgisayara vuruyor. 8 biti kırıyor lan. Oha, eziyor. Lan durun durun, kırmayın. Bak tutuyor hepsi. Squeak'ler, Lou'lar falan. İyice sinirlendi. Aha. Hepsini fırlattı. Yuh. Bak o bilgisayarı yok edecek. Lou engelle onu, dondurma at. Oy. Dondurmayı tuttu. Yer mi acaba? Dondurmayı yer mi? Yesin hadi ya. Aha. Dondurmayı ne yapacak? <gasps> Lan 8'de sokacak onu. Ve bozulacak bilgisayar. Aha, tam vuruyordu. Evet, 8 bit gebermiş. Geberdi demek ki. Aga be. 8 bitin çok acılı hayatı varmış ya valla. Böyle ilk başta bozuk, hurdaymış. Sonra almışlar onu, oynamışlar bilgisayar gibi. Sonra bunu öldürmüş, kırmış, gömmüşler mezara. Çok kötü. Vallahi çok kötü. Ne oluyor? Oo! 8'de şu an güncelleme geliyor. Vallahi geliyor. Ne oluyor? O her şeyi çekiyor etrafındaki. Manyetik olarak her şeyi çekiyor şu an. Oo be. Onların gücüyle. Oha. Oy. 8 bit insan oldu. Yani robot oldu aslında. İnsan değil de. Evet ama canlandı. Artık bilgisayar değil. Normal bilgisayar değil artık. Canlandı. Oy. Merhaba dostum. Oha. 8 bit reis be. Beni kullandınız lan bilgisayar gibi diyor. Şimdi çok sinirlendi, sıkıyor bak. Boom. Oy. Bull hedef aldı. Bull şu an takılıyor üstü açık arabasının yanında. Oh, içiyor meyve suyunu. Of, robotun kafasına attı bak. Robot geldi. Beyefendi bakar mısınız? Kafama niye attınız acaba? Sorabilir miyim bunu? Oy! Gazeteyle vurdu. Robot reis. Aha çöpe at diyor çöpünü. Aha Bull çok sinirlendi. Aa, <laughs> oh. Robotu mu çöpe atacak acaba bakayım. Vallahi robotu çöpe attı. Onu bile çöpe atmadı hatta. Onu da çöpün yanına attı ki etraf kirlensin diye. Mal Bull. Oy, ne oluyor diyor. Arabam mı yanıyor acaba? Allah Allah. Oy, 8 bit geldi şimdi. Bana bak lan diyor. Hatırladın mı lan beni? Bull diyor lan bu kimdi lan diyor. Oynadığım bilgisayar canlanmış lan diyor. Bunun ağzını bunu kırarım. Oo, 8 bit bir sıktı şu an. Bull ooo, süper özelliği bastı. Geliyor şimdi. 8 bit'e sık lan. Oy, bir tane daha sıktı. Hala geliyor. Oo, Bull ne kadar güçlü lan. Dövdü 8 bit'i.
Şimdi tepki atıyor. Oo, kim durdurdu onu? Kim o? Brock Reis mi? Oo, Brock Reis az önce birinciydi çünkü. 8 bit'in bilgisayar oyununda. Bull birinci olamamıştı. İkinci olmuştu. Ama Brock engelledi. Helal olsun Brock'a ya. Vallahi helal olsun. Saç var yerde şimdi ne yapıyorlar? İnceliyorlar. Kimin saçı bu acaba? Allah Allah, kesin Bull'dur. Evet, Bull'un saçı çok belli. Aha, çok sinirlendi şu an Rico. O robotun cinayetini şu an çözmeye çalışıyorlar ve Rico gelecek, gebertecek Bull'u herhalde. O ne lan diyor bak. Hop, oy, Bull'u ittirdi. Ve şimdi 8 bit'i bir daha dondurmayla öldürecek. Lan 8 bit'in yani ölüm şekli bu mu? Dondurma mı yani? Dondurmayla vurunca mı ölüyor? Aha, tam vuracaktı 8 bit'e. Ölmedi. Kaçıyor şu an. Ne oluyor? Rico geldi lan diyor. Hızı mı artırıyor şu an? Ne yapıyor? Ve o ne yapıyor lan? Rico ne yapıyorsun? Topu aldı eline. Lan oha, <laughs> futbol tekmesi attı ve topu uçuruyor. Oha yani <laughs> 5 kilometre ileriden Bull'un kafasına vurdu topu. Rico ve Brock kaldırdılar 8 bit reisi. 8 bit böyle kalktı. Oha, ayakları falan hep çürümüş lan 8 bitin. Çok gariban 8 bit ya. Vallahi çok gariban. Ayakkabı verdiler 8 bite. Oo, ayakkabıları da var artık ha. Lan kral ya. Vallahi kral. 8 bitin hayat hikayesi böyleymiş. Gördüğünüz gibi bayağı acılı, bayağı gariban bir hayat. İlk başta bildiğimiz hurdaymış yani, çöplükteymiş. Düşünsene çöplüktesiniz yani, böyle hurdasınız. Çok kötü bir şey. Ve 8 bit buymuş. Ondan sonra onu alıyorlar ve kırıyorlar, parçalıyorlar yani. Sonra kırılıp parçalanıyorsunuz ve Jesse onu tamir ediyor. Ondan sonra alıyorlar bilgisayar gibi sürekli oynuyorlar falan. Bull geliyor oradan tekme atıyor size, bir daha parçalıyor, geberiyorsunuz. Sonra mezara atıyorlar. Mezardan sonra diriliyorsunuz zar zor şekilde etrafındakileri manyetik olarak çekerek. Bir daha hayata geliyorsun intikam için. Bull'un yanına gidiyorsun, Bull seni bir daha dövüyor. Bu nedir ya? Çok acılı hayat hikayesi valla. Eğer bunu bir önceki Stu'yla kıyaslarsak yani ben düşünüyorum. Bence Stu biraz daha acıklıydı bundan. Çünkü Stu'nun sürekli bacakları falan kopuyordu. Çok sıkıntıydı yani. Ben çok acı çekti Stu. Ama bu da Stu'ya yakın yani, ama Stu daha acılı bence. Siz de yoruma yazın bakalım. Sizce bunun acı seviyesi neydi? Ben 10 üzerinden 8 veriyorum buna. Stu 10'da 10'du bence yani. Stu'nunki bayağı acılı, bayağı gariban bir hayattı. Demek ki 8 hayat hikayesi böyleymiş. En başından beri bir hurdaymış, bir bilgisayarmış. Sonrasında böyle sihirli bir şekilde bir robot olmuş ve intikamını almaya çalışmış. Ama alamamıştı yani, gariban. Acılı bir robot. Ben gerçekten çok eğlendim. Burada çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Ve Instagram ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip ediyorsanız hepinizi çok seviyorum. Bay bay.